çalışılıyor.
Hocam, insanların elinden Kur'an'ı aldığınızda insanların doğru bir din algısına sahip olması mümkün olmadığı gibi doğru bir peygamber algısına sahip olması da mümkün.
Tabii. Elbette. Tabii.
Yani Kur'an-ı Kerim'in ortaya koymuş olduğu peygamberimizle ilgili.
İşte biraz önce söylediniz. Hakikati Muhammediye diye bir küfür ve ilhat anlayışı çıkartılmış. Peygamber Allah'tan sonra ikinci gelen ilah gibi. Ta bunun kökenleri nerelere kadar gidiyor? Budizm'den tutun İsrailiyata, oradan Zerdüştlükten efendim Yunan mitolojisinden mülhem bir takım şeylerle Hazreti Peygamber beşer olmaktan çıkartılıyor ve adeta Allah'tan sonra gelen ikinci ilah mevkine oturtuluyor. Bunu söylediğiniz zaman siz can peygambere karşı mı geliyorsunuz? Ya böyle bir peygamber yok, böyle bir peygamber. Kur'an'da peygamber açık ve net bir şekilde söylüyor ki ene beşerun mislukum. Sizin gibi bir beşerim ben, beşer. Beşer çıplak derili insan demektir. Ben çarşılarda, pazarlarda gezerim. Ben evlenirim, yerim, yemediğim zaman aç kalırım, ölürüm, yaralanırım. Efendim, dolayısıyla ben de bir beşerim. Bu kadar. Ama bana vahyol, ne vahyolunuyor? Bakın daha enteresanı. İlahınız tek bir ilahtır. Allah tek ilahınızdır diye vahyolunuyor. Bu da çok önemli değil mi? Yani beni ilah edinmeyin. Ben bir beşerim. Ve bana ne yapılacağını da bilmiyorum diyor Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber. Yarın bana ne yapılacağını bilmiyorum. Bana ve size ne yapılacağını ben bilmiyorum. Gaybı bilmiyorum. Bunlara bakarsanız o peygamber gaybı biliyor, geleceği biliyor. Geçmişte zaten vardı. Daha hayat, varlık yaratılmadan peygamberin ruhu vardı, yaratılmıştı falan. Bu masallarla peygamber çığırından çıkartılıyor. Peygamberlik kurumu zedeleniyor ve dolayısıyla onun vasıtasıyla peygamberi siz İslam'ın peygamberi, Kur'an'ın peygamberi olmaktan çıkartırsanız Kur'an'ı da devre dışı çıkartır. Bırakır.